Merhaba, bugünkü incelememize hoş geldiniz. Elimizdeki kaynak oldukça ilginç bir bilimsel çalışma. Küresel içme suyu ve sanitasyon yani temizlik olanaklarına erişimdeki ilerlemeyi mercek altına alıyor.
Evet.
Genelde ilerlemeyi düz bir çizgi gibi düşünürüz, değil mi? Sanki hep aynı hızda gidiyormuş gibi.
Evet, öyle bir varsayım var genelde.
İşte bu çalışma tam da bu varsayımı sorguluyor. Görevimiz aslında sadece ne kadar yol kat edildiğine bakmak değil, ülkelerin bu hedeflere nasıl, yani hangi farklı yollarla ulaştığına, ilerlemenin o şekline odaklanmak.
Hı hı.
Bu bakış açımızı değiştirebilir gibi geliyor.
Kesinlikle. Çünkü küresel hedefler belirlendiğinde, mesela milenyum kalkınma hedefleri vardı hatırlarsanız, başarı genellikle başlangıç noktasından hedefe doğru hani düz bir çizgiyle ölçülüyor.
Evet.
Ama gerçek dünya nadiren bu kadar öngörülebilir oluyor. Bu çalışma bize gösteriyor ki ülkelerin ilerleme hızları zamanla ciddi şekilde değişebiliyor.
Nasıl yani?
Kimi zaman hızlanıyor, kimi zaman yavaşlıyor, bazen de bir doygunluk noktasına ulaşıp duraksıyor sanki. Her ülkenin kendine özgü bir ritmi var aslında.
O zaman önce şu genel rakamlara bir bakalım isterseniz. 1990'dan 2012'ye küresel olarak baktığımızda geliştirilmiş içme suyuna erişim %76'dan %89'a çıkmış.
Evet, fena bir artış değil.
Sanitasyonda ise %49'dan %65'e bir artış var. Kağıt üzerinde iyi görünüyor. Ama sizin dediğiniz gibi asıl hikaye bu ortalamaların altında mı yani?
Tam olarak öyle. Yani genel ortalamalar evet, cesaret verici ama asıl önemli nokta bu ilerlemenin her yerde aynı hızda ve aynı şekilde gerçekleşmemesi. İşte burada işler gerçekten ilginçleşiyor.
Nasıl farklılıklar var peki?
Çalışma diyor ki verisi yeterli olan ülkelerin yaklaşık %15 ila %38'i bizim beklediğimiz o düz çizgiyi takip etmiyor. Çok daha farklı, yani eğrisel yollar izliyorlar.
Eğrisel yollar.
Evet, üç ana eğilimden bahsedebiliriz kabaca. Birincisi doygunluk, yani saturation. Erişim %100'e yaklaştıkça ilerlemenin doğal olarak yavaşlaması. Bu biraz beklenen bir durum zaten.
Tamam.
İkincisi hızlanma, acceleration. Belki de yıllarca yavaş ilerleyen bir sürecin ardından birdenbire veya giderek artan bir hızla ilerleme kaydedilmesi. Bu ilginç.
Evet, bu dikkat çekici.
Üçüncüsü ise yavaşlama, deceleration. İlerlemenin daha %100 hedefine varamadan beklenmedik bir şekilde yavaşlaması veya durması. İşte bu belki de en endişe verici olanı.
Anladım. Demek bazı ülkeler tam hedefe yaklaşırken frene basabiliyor ya da tam tersi durgunluktan sonra birden atağa kalkabiliyor. Bu gerçekten de standart ilerleme grafiğinden çok farklı.
Kesinlikle.
Peki uzun vadede baskın bir eğilim var mı yoksa tamamen mi farklılaşıyor yollar?
Şöyle, uzun vadede teorik olarak S şeklinde yani sigmoid bir eğri beklenir genelde.
S şeklinde.
Evet. Başlangıçta yavaş başlar, sonra hızlanır ve hedefe yaklaşırken tekrar yavaşlar. Bu, birçok teknoloji veya hizmetin yayılmasında görülen doğal bir model aslında.
Tamam.
Çalışma, toplu verilere bakıldığında bu genel S şeklini doğruluyor. Ancak kilit nokta şu, ülkeler arasında bu S eğrisine göre bile devasa farklar var.
Nasıl yani?
Bazı ülkeler bulundukları erişim seviyesine göre beklenenden çok daha iyi performans gösterirken bazıları ciddi şekilde geride kalıyor. Yani S eğrisi bir genel çerçeve sunsa da her ülkenin kendi özgün hikayesi bu çerçevenin içinde farklı bir yerde duruyor.
Anlıyorum. Peki tüm bu farklı ilerleme şekillerini, hızlanmaları, yavaşlamaları falan bilmek neden bu kadar önemli? Neden sadece genel olarak iyileşiyoruz demek size ve bu çalışmaya göre yeterli değil? Bunun pratik anlamı ne olabilir?
Çok önemli bir soru çünkü bu farklılıkları anlamak, kıt olan kaynakları yani para, uzmanlık, zaman gibi şeyleri çok daha akıllıca kullanmamıza olanak tanıyor.
Mesela?
Örneğin çalışma Nijerya'nın kırsal içme suyu durumunu ele alıyor. Hedefin gerisindeler ama ilerlemeleri hızlanıyor. Bu bize ne söylüyor? Belki bir buraya yapılacak ek bir finansal yatırım bu hızlanmayı daha da artırarak büyük bir etki yaratabilir, değil mi?
Hı hı.
Öte yandan Hindistan örneği var. Kırsal içme suyunda hedefe ulaşmışlar ama ilerleme yavaşlamış. Bu da belki finansmandan ziyade mevcut sistemlerin sürdürülebilirliği, kurumsal kapasite veya yönetim gibi konulara odaklanılması gerektiğini düşündürüyor.
Hı hı.
Yani kaynakları doğru zamanda, doğru yere, doğru şekilde yönlendirmek için bu ilerleme dinamiklerini, o iniş çıkışları anlamak kritik.
Bu farklı ilerleme hızları sadece ülkeler arasında değil, sanırım ülkelerin içinde de geçerli, değil mi? Mesela şehirler ve kırsal bölgeler arasındaki o bildiğimiz fark gibi.
Kesinlikle. Çalışma kentsel ve kırsal alanlar arasındaki eşitsizliğin hala önemli olduğunu ancak zamanla azaldığını da belirtiyor. İşte bu doğrusal olmayan modeller, bu farkın kapanma hızının sabit mi yoksa zaman içinde değişiyor mu olduğunu anlamamıza da yardımcı oluyor.
Yani kırsaldaki ilerleme de hızlanıyor mu, yavaşlıyor mu onu da görebiliyoruz.
Aynen öyle. Belki kırsal alanlardaki ilerleme önce yavaşken sonra hızlanıyor ya da tam tersi olabiliyor. Bu detayları görmek, eşitsizlikleri giderme çabalarını daha iyi hedeflememizi sağlar.
Ancak tüm bu detaylı analizler için sağlam verilere ihtiyaç var sanırım. Bu bir zorluk olmalı.
Evet, bu işin en zorlu kısmı aslında. Özellikle sürdürülebilir kalkınma hedefleri gibi daha yeni ve kapsamlı hedeflerle birlikte artık sadece suyun varlığına değil, kalitesine, sürekliliğine, Okullardaki hijyen durumuna falan bakmamız gerekiyor.
Evet, göstergeler arttı.
Aynen, bu yeni göstergeler için düzenli ve güvenilir veri toplamak ve bu tür detaylı yörünge analizlerini yapabilmek önümüzdeki yıllarda da önemli bir meydan okuma olacak gibi duruyor.
Anlaşıldı. Özetle, küresel su ve sanitasyon hedeflerine ulaşılıp ulaşılmadığını anlamak için basit ortalamaların ve o düz çizgilerin ötesine geçmemiz şart gibi görünüyor.
Kesinlikle.
Ülkelerin ilerleme yollarının farklı şekillerde hızlanarak, yavaşlayarak, bazen duraklayarak ilerlediğini görmek, bize hem başarıların hem de zorlukların altında yatan nedenler hakkında değerli ipuçları sunuyor.
Evet.
Bu da müdahaleleri çok daha bilinçli ve etkili hale getirebilir sanırım.
Tam olarak öyle. Son olarak size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım isterseniz.
Tabii buyurun.
Bu çalışma ve mevcut küresel izleme sistemleri büyük ölçüde tesislere erişime, yani bir kaynağın geliştirilmiş olup olmadığına odaklanıyor, değil mi?
Evet, temel olarak ona bakılıyor.
Peki ya bir gün suyun kalitesini, hizmetin sürekliliğini, yani musluğun her zaman akıp akmadığını, kesinti olup olmadığını ya da tesislerin güvenliğini, mesela kirlenmeye karşı korunup korunmadığını, dünya genelinde tutarlı bir şekilde ölçebilirsek,
İlginç bir düşünce.
acaba bugün gördüğümüz bu ilerleme eğrileri ne kadar değişirdi? Bu hangi yeni karmaşıklıkları ve belki de şu an gözden kaçırdığımız hangi derin sorunları gün yüzüne çıkarırdı? Bunu bir düşünmek lazım.